Merhabalar arkadaşlar. <clears throat> Bugün yine bir tane arkadaşım geldi. Gelmedi de işte söyledim. Söyledi. Ee, yine bunlardan yapıyormuşsun. Bunlardan bana beş tane çeker misin? Çeker misin dedi. Ee, ben de tamam dedim. Ee, şimdi yeni güncelleme geldi. Bir şeyler geldi. Adopt Me'leri görmüşsünüzdür zaten. Şu arkada da sürpriz hediye falan geldi. İşte kaplar geldi. <clears throat> Tamam. Şimdi bundan yine beş tane. bir, iki, üç, dört, beş. Tamam. beş tane aldık. Kapatalım şunu. bir, iki, üç, dört, beş. Tamamdır. İlk bundan başlayalım. En arkadaydı belki. Şans getirir, bilmiyorum. Ne çıktı? Mini kargo. Mini kargolarımız şurada. <coughs> İlk defa birisine mini kargo çıktı. D H L'yi alalım. O kalsın orada. Ne markası? O C S. Ben D H L'yi alıyorum. Dursun burada. Ee, <coughs> diğerini alıyorum. Şunlar da şurada dursun, karışmasın. Ne çıktı? Islak mendil çıktı. Güzel. Yine de iyidir. <coughs> Islak mendilimizi alalım. Bunu aldım. Sürpriz hediye çıktı. Sürpriz hediyemizi hemen alayım şurada. Şunu kapatma da açık dursun. Aha da burada. Tamamdır. Şu anlık bunlar var. İki tane kaldı. Birinci açıyorum. Bu ne diyor? Oyuncak diyor. Zaten bu şeyin bir oyuncağa ihtiyacı vardı. Bu kombini. Bu niye kapattım ben ya? Neyse. Oyuncak hangisi olsun? Bir dakika. Adopt Me yazmıyor. Adopt Me başka kağıtta çünkü. Adopt Me şurada galiba, bilmiyorum. Bu kağıtta olabilir.
Adopt Me'yi ayrı kağıda yazmıştım. O yüzden buradan çekiyoruz. Hangisi olsa şu kaplumbağa var. Kaplumbağa tatlı. Kaplumbağa olsun. Bu hareket edebiliyor. Nerede? Heh. Bacakları hareket ediyor. <clears throat> Neyse işte tamam, kaplumbağamızı aldık. Bir de bunun kartını bulalım. Kartı neredeydi bunun? Heh, Sea Turtle. Heh. Sea Turtle. Sea Turtle. Heh. Sea Turtle. Koydum buraya. Ee, son kağıdımız. Bakalım ne çıkacak? Adopt Me çıktı. Benim hislerim güçlüymüş vallahi. Burada da olabilir dedim Adopt Me. Tamam. Hangisini koyalım? Bunu koyalım. Bunun kartı da var. Şunun kartını da koyalım yanına. Bu da son kağıdımızda. Şimdi bunları götürüyoruz. Ay. Şöyle götüreyim. Heh. Heh, koy. Tamamdır. Bunu be. Şunu biraz şöyle. Heh. Tamam, şimdi oldu. Hmm. Şuradan yine kutumuz var burada. Aç bunu. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. <coughs> Şunları okutalım. Bu Adopt Me oyuncağı. Şimdi bunun kutusuna koyayım. Kutusu nerede? Buradaydı. Aha. Şunun kanatlarını çıkarmam lazım. Heh, çıktı. Diğer kanadı çıktı. Kaplumbağaya bakın. Gerçek kaplumbağa oldu. Kanatsız kaplumbağa. Zaten gerçek kaplumbağa kanatsız olur. Heh, koydum buraya. Koydum. Bizim oradan bir ikili gökkuşağı çıktı işte, gözüküyor. Annemler ona bağırıyor. Annem bir çağırdı beni böyle. Aa, gökkuşağı gökkuşağı. Kalbim ağzıma geldi. Çok korktum. Ama öyle bir bağırış yok yani. Tamam, bu kaplumbağayı okutuyoruz. Bunun şey nerede? Burada.
Ay o, onun, onun fiyatı otuz iki T L'ydi. Ay ne otuz ikisi? kırk altı T L'ydi o. Bu, bunu da okutalım. Bu da yirmi üç T L. Ee, yirmi üç T L'si ne ya? kırk altı artı otuz altı. Heh, tamam. yüz yirmi sekiz T L bunun hepsi. Çünkü bunlar kaliteli oyuncaklar. Kaliteli oyuncaklar olduğu için. Aa, bir dakika, şunu unuttum. Ona gerek yok da buna yapalım. Heh. Ay yırtıldı. Neyse bir şey olmaz. Koydum bunu. Buradan da kolu çıksın. Koydum. Koydum bunu. Bir de şu kartını da koyalım. Koydum. Şunu da kapatalım. Bu da hazır. Şimdi bunu da kutuya koyuyorum. Şöyle koyayım. Kolonyalı mendil bakalım. Bu yirmi, yirmi, yirmi üç dakika takıldı. Heh, yirmi üç. Bunu da koyduk. yüz elli bir T L oldu. Bunu da okutuyorum. Bu da yirmi dört T L. Ne arasında ne fark var bilmiyorum. Bir dakika. Heh. yüz, yüz yirmi sekiz değil mi? Artı şunu bir daha okutalım. yirmi üç eşittir yüz elli bir. Tamamdır. Bu kutumuzu da koyuyorum. Şu yine pahalı bir şey. kırk üç eşittir. Ay bir dakika. Heh, yüz doksan altı T L. Şunu koydum. T L eğlence için zaten o ödenmeyecek. Şimdi bu kutunun içini göstereyim size. Şöyle. Şimdi e, paketlemeye geçiyoruz. Kapat. Kolay kapanıyordu herhalde.
Heh, kapandı kolay. Yine bununla şey yapıyorum. Bir dakika, bantım nerede benim? Heh, burada, tamam. Al bir tane daha yapalım yine eskimiş. Heh, koydum bunu. Ee, şunu da sarıyorum. Bir tane daha vardı zaten bunlardan. Niye bunda Christmas yazıyor? Niye bunda Christmas yazıyor derseniz canım istedi. Canım istedi yani. Christmas yazmasını istedi. Merry Christmas yazıyor. Aha, tamam. Şunu da böyle yapalım. Şurası çıkması gıcık oluyorum şunun çıkması. Heh. Şunu yapıştırdık. Şimdi notumuza geçelim. Önceki videoda notu koymayı unutmuştum. Şimdi notu koyalım. Not da böyle. Ee, şimdi bunu da bantlayalım. O notumuzu da. Bir dakika, çok şey oldu burası. Heh, tamam. Şimdi onları göstereyim. Tamamdır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.